Fakültemiz bu kısa süre içerisinde hızla aşamalarını kat ederek daha da iyiye, kıvançla, heyecanla koşmaya devam ediyor.
Kat ediyor. Evet. Ne güzel.
Altyapı çok uygun.
Evet, oraya isterseniz oradan biraz bahsedelim.
Birçok üniversite ya gerçekten
Laboratuvarlar nasıldır? Öğrencilerin imkanları nasıldır?
öğrencilerimizin gereksinim duyduğu tüm altyapı hem klinik öncesi hem klinik olarak yeterli ve hatta birçok Türkiye'deki üniversitelerimizde henüz daha kurulma aşamasında olan olanaklar şu anda bizim öğrencilerimizin önünde.
Hı.
Bu bakımdan şanslı öğrencilerimiz. Hı hı. Gerçekten biz ilk üç yıl klinik öncesi eğitim veririz. Temel tip, tıp ve diş hekimliği nosyonu verilir.
Hı hı.
Ee, son iki yılda klinik eğitim yapılır.
Hı hı.
Ee, kliniklerimiz tam donanımlı. Hatta e, görüntüleme birimimiz birçok e, ülkede dahi olmayan hı. düzeyde çok güzel bir görüntüleme, üç boyutlu modelleme ünitemiz var. Bunlar e, simülasyon laboratuvarlarımız var. Hastaya daha geçmeden, klinik çalışmalara daha geçmeden e, klinik öğrencilerimiz o eğitimden geçerler. Dolayısıyla hastada bir yabancılık hissetmeden çok rahat çalışma imkanı verir. Tüm klinik koşulları o klinik öncesi o ortama aktarmış durumdayız. Ee, daha çok yeni büyükçe bir dökümhane dediğimiz ki bizim diş hekimliğinde protetik diş tedavisi çok e, önde gelen bir branştır. Oradaki laboratuvar gereksinimlerini de tamamladık. Şimdi her şeysiyle yani şu da eksik diyeceğimiz bir noktada değil fakültemiz.
Harika.
Öğrencilerimiz şanslı, çok heyecanlı, çok e,